Temizlik sonrası çayımı demledim. Misler gibi çay keyfi yapalım. Mise mutfağı her zamanki gibi mis. Burada tatlı tepsim. Tatlı bitti. Yıkanacak tepsiyi ısladım. Yerler silinince ferahlıyor evin içi bak. Serinliyor. Şekerlerimi bırakıyorum orada torunlar için. Çok hoşuna gidiyor. Geldiler. Dün yediler, yeniden doldurdum. Balonları orada yavrularımın. Ha, yoruldum yalnız. Vallahi billahi yorulduk. Bugün biraz ağrılarım da var. Romatizma ağrılarım. Bir hastalık değil, bir sürü hastalıkla mücadele ediyoruz. Burada da terlikleri yıkayacağım demiştim. Onları yıkadım. Güneşe koydum burada süpürgemle birlikte. Bu balkon çok sıcak, kurur çabuk. Yerleri sildim. Bulaşık makinesini yerleştirdim. Kahve içerken söylediğim işleri yaptım. Tek bir şeyi unuttum. Televizyonu silmeyi, televizyonları. Onu da çaydan sonra sileceğim. Oh. Sıcakta da fazla iş olmuyor. Biraz yapıp işi dinleniyorum. Bir yer, burayı silip mesela bir dinlenme molası veriyorum. Sonra öteki tarafa suyu değiştirip geçiyorum. Öyle öyle sildik. Süpürmesek de sildik. Süpürgem kurusun. Süpürgeyi açıp bir de süpüreceğim. Bir şey yok ama olsun. Gene süpürmek süpürmektir. Silmek silmektir. Tabi arada oğlum geliyor. Onun ütüsünü yapıyorum. Burası yakın Miskafe'ye. Ütüsü yoksa ütülü gardıropta giyeceği eşyası. Annesi onu ütülüyor tekrar. Burada yakın olmam oğluma yaradı. 4 dakikada 5 dakikada gidip geliyor Miskafe'ye. Geliyor, yemeğini yiyor. Üstünü değiştiriyor.
Ötede arabayla gelirdi. Burada yürüyerek. Akşamları ben de onun yanına gidiyorum artık. Burası hava almıyor. Balkon. Gidip Mis Kafe'nin yanında oturuyor. Üfül üfül ceyran yapıyor orası. Dediğim gibi çay da güzel değil yani. Sarı paket. Burada bir markette yokmuş. Şok markette. Marketler şimdi burada yakın olan marketlerden alışveriş yapılıyor. Karpa'ya gittiğim zaman alacağım dedi oğlum mavi paket. Ben mavi paket kullanıyorum. Çayım şahane olurdu. Hiç beş para etmez benim için. Ama işte içmek olsun. Çaysız da duramadığım için. Çaykur'un mavi paketini tavsiye ederim herkese. Evin içi yani ev olarak burası salonu güzel. Kullanışlı ama güneşe karşı çok sıcak. Tek kötü yanı o. Öteki odalar zaten iki tane oda var. Ufak. Hani büyük bir gardırop olsa konmaz. Sade yatak oluyor. Mutfakta da yemek yenmiyor. Yani bu evin kullanılma şeyi tek burası salonu. Misafir odası da burası. Oturma odası da burası. Gerçi ben ötede de salonumu oturma odası gibi kullanırdım. Ama mutfağımı yemek mutfakta yerdik. Burada salonda yiyoruz. Masayı buraya koydum. Hatta göstereyim size karşıdan da. Evet. Bu köşeyi de yemek odası yani mutfak gibi yaptım. Mutfağa da yakın buradan taşıması yemekleri. Burada yemeğimizi yiyoruz. Televizyon kablosunu ayarlayamadı dün damatım. Buldu ancak kablo alacağız buraya. Bu bağlanacak, kablolar toplanacak. Bu internette. Mutfağımın televizyonu bu mutfakta kuruluydu. Burada da yine kurdurdum onu internetten seyretmek için. Yemek yerken. Öyle bir huyumuz var. İlla bir şey seyredeceğiz. Alışmışık.
Dün damadım geldi. Son şeyleri yaptı. Tuvaletin suyu akmazdı fazla, onu yaptı. Kilerde vardı gene atılacak şeyler, onları attı. Kırdı attı. Biraz orası da açıldı. Sona yaklaşıyoruz. İşlerde kabloyu da çekti mi? Buradan bunları da toplayacak. Bu kabloları da duvara monteleyecek. Benim gözüme çarpar böyle şeyler. Şurada da kapak alınacak. İncik cincik şeyler bitmiyor. Bir taraftan da ayakkabılıktaki koyduğum ayakkabıları yıkıyorum oğlumu. Kurutup tekrar temiz temiz koyuyorum dolabına. Yani yapacağım dedin mi iş bitmiyor. Bir de bu işlerim var. Bak kırlentlerim yıkanacak. Kırlentlerimi boşaltacağım. Öteki evde yıkayamadan getirdim onları. Yorganları falan yıkadım. Kırlentlerim kaldı. Onları da bir gün boşaltacağım. Yıkayıp tekrar dolduracağım. Her gün bir iş buluyorum yani kendime. Bir gün şöyle demedim. Aman bugün de hiçbir iş yok, yatalım. Hiçbir iş ellemeyeceğim. Ancak hasta olursam onu yapıyorum. Yapamaz duruma gelirsem. Bugün mesela ağrılarım var. Ellerim ağrıyor, bacaklarım ağrıyor. Yani romatoid artrit hastasıyım ben. İltihaplı romatizma bilen var mıdır bilmem. En pisi. Kas katı bak şu an elimi açıp kaparken bile zorlanıyorum. Mecburen kortizona başladım. Kortizonu kesmiştim. 2007'den 2 sene öncesine kadar kortizonu içtim. Kestim o kortizonu. Bayağı bir zor kestim. O doktorlar tamamen bırak dedi. Zorlandım. Vücutumda yaralar çıktı. Bağımlılık yapıyor çünkü o kortizonlar. Vücudu toplatıyor, şişiriyor, gözü, böbreği, her şeyi mahvediyor. Ama onu içmedim mi de ağrıdan duramıyorum. Bu sene gene başladı ağrılarım. Mecburen böyle yarım yarım kortizonu kesip içiyorum. İçmediğim zaman eller, ayaklar ağrıyor. Omuzlar tutmuyor. Kortizonu içtik mi şeker yükseliyor. Yani hepsi birbirini tetikliyor. Bir taraftan iyi oluyorsun, bir taraftan vücut gidiyor.
Ama ne yapalım? Gene de şükrediyoruz. İlaçlarımızı içiyoruz. İşlerimizi yapıyoruz. Kafamızı rahatlatıyoruz. Ben hastayım moduna girmiyoruz yani. Ben şimdi bir çay daha dolduruyorum. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.